Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Herkese hayırlı işler diliyorum. Bugün size Cat Power akülü ağaç kesme motorunun ufak bir tanıtımını yapacağız. Makinamız 18 volt 4 amper gücünde. Gerçekten güç, kuvvet anlamında, enerji anlamında isteğiniz olan performansı karşılayabilirsiniz. Aynı zamanda şurada yazıyor, görebilirsiniz. Lityum batarya ile kullanılıyor. Makineyi ufak bir dinleyelim. Akülü ağaç kesmenin en büyük avantajlarından bir tanesi villanızda, hobi bahçenizde, kendi özel mülkünüzde ağaçlarınızı budarken komşunuza rahatsızlık vermezsiniz. Kömür derdiniz yoktur ve benzinli veya dizel bir dert anlamında sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle açalım emniyetini. Emniyet valfimiz. İki tane yeşil düğmeyi birini iterek birini basarak çalıştırıyoruz. Makinamız çok hafif. Emniyetini kapatalım. Özen Grup Makina'dan ya da internet sitemiz olan www.hırdavatderyası.com adresimizden temin edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bereketli işler dilerim.